Çocuklar, Demir'le birlikte şimdi başka bir kömür ocağının içine gireceğiz. Oo, burası daha büyük bir kömür ocağı. Evlerimizde yakılan, fabrikalarda yakılan kömür yer altından böyle çıkartılıyor. Ben biraz çekindim ama Demir çok tecrübeli. Hiç çekinmeden gidiyor içeride. Hadi gezmeye devam edelim. O çocuklar, kömür yer altından böyle çıkartılıyor. Bu cihazların içerisinden akıyor, akıyor. Oh Demir, ben korktum. Gitmesek mi yoksa biraz daha ileriye?
Hadi oraya bir gidelim.
Acaba neler bekliyor bizi? Hadi gidelim, bize gezdirmeye devam et. İşte gerçek bir maden ocağının içindeyiz. Hadi Demir, çocuklara göster.
Raydan gidiyor.
Evet, raydan kömür vagonları gidiyor, kömürleri yukarıya taşıyor.
Hayır baba, şu raydan kömür gidiyor.
İçerisi de çok karanlıkmış. Madenciler yer altında böyle bir ortamda çalışıyor. Hmm. Gezmeye devam ediyoruz. Evet, işte çıkışı gördük. Yaşasın, Demir bizi çıkışa kadar götürdü.
O da ne?
Neymiş? Yakından bakalım. Ben de merak ettim, çocuklar da merak etti onun ne olduğunu. Hadi gidelim. O da kömür taşımak için bir araç. Ama Demir kömürmüş gibi üstünde yürüyor. Dikkat et lütfen. İşte bu da kömürleri taşımakta kullanılan minik bir kömür treni. Demir hemen makinist olarak yerini aldı. Tren gitmeye hazır mı? Oo, bizimkinin işi kolay değil. Bu treni çalıştırmak biraz zor ama Demir manivelaları çekip neredeyse çalıştıracak. Bizi ezme lütfen. Ben çocuklara şöyle treni biraz geniş açıdan göstereyim. Çocuklar bunun ne kadar büyük bir tren olduğunu görsünler. Demir de şu an makinist olarak trenin kokpitinde yerini aldı. Demir, o zaman çocuklara bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal diyelim.